Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıf matematik geometrik cisimler konusuyla beraberiz. Vakit kaybetmeden hemen konumuza başlayalım. Neymiş? Dik prizma ne demekmiş? Onun tanımıyla başlıyoruz. Alt ve üst yüzeyleri birbirine eş olan çokgensel bölge, yan yüzeyleri dikdörtgensel bölgelerden meydana gelen geometrik cisimlere dik prizma denir. Burada önemli olan arkadaşlar alt ve üst yüzeyleri birbirine eş olması, yan yüzeylerinde dikdörtgensel bölgelerden meydan, meydana gelmesi önemlidir arkadaşlar. Hemen örnekler verelim bununla ilgili. Bakın arkadaşlar, üst ve alt yüzler birbirine eşit ve kenarları dikdörtgen, yani yan yüzleri dikdörtgen olan geometrik cisimleri görüyoruz arkadaşlar. Üst taban ve alt taban diye isimlendireceğiz bunları. Yan yüzlerine bakalım arkadaşlar, şu an taradığım bölgeler ne? Dikdörtgen şeklinde. Hemen bunların isimlerini birazdan söyleyeceğiz. Burada da bakalım arkadaşlar, üst taban ve alt taban üçgen. Yan yüzler ise arkadaşlar, şu an boyadığım yüz ise dikdörtgen şeklinde. Bunlara dik prizma deniyormuş. Tabanındaki çokgene göre isimlendirilir arkadaşlar. Alt taban ya da üst taban fark etmez. Hemen başlayalım. Birinci de üst tabanda arkadaşlar gördüğümüz şu an çizdiğim şekil bir kare. Bunun alt tabanında da aynısını göreceğiz. Dolayısıyla kare olduğu için bunun ismi ne olması gerekiyor? Kare prizma olması gerekiyor. Hemen yanındaki şekilde üst taban ve alt tabanın dikdörtgen olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla dikdörtgenler prizması olarak isimlendirecek bu da. Üçüncü şekilde üst taban ve alt taban üçgen, üçgen prizma. Hemen sonraki şekilde geçtik arkadaşlar. Bir beşgen görüyoruz. Buna da beşgen prizma. Yanındakinde bir altıgen görüyoruz. Altıgen prizma şeklinde isimlendirilecek. Altta verilen şekil arkadaşlar üst yüzey alt yüzey kare, yan yüzlerde kare arkadaşlar. Dolayısıyla kare prizma demiyoruz. Buna küp diyoruz arkadaşlar. Bir de en sağ, sağ tarafta şu an kırmızı okla gösterilen şekilde bir prizmadır. Fakat nasıl bir prizma arkadaşlar? Daire prizma olmadığına göre bunun da özel ismi silindir olacak. Bizi ilgilendiren kısımlar hangisi arkadaşlar? Kare prizma, dikdörtgenler prizması ve küp arkadaşlar. Aslında temeli bunların hepsi dikdörtgenler prizmasıdır. Yandaki şekiller arkadaşlar bu dikdörtgenler prizmasının özel halleridir. Nasıl özel halleri arkadaşlar? Biz çokgenler konumuzda daha önceki videolarımızda söylemiştik. Kare dikdörtgenin özel haliydi. Yani uzun kenar ve kısa kenarı olmayan, bütün kenarları eşit olan bir dikdörtgene biz ne deriz? Kare deniriz arkadaşlar. Bundan dolayı bunun özel halleri arkadaşlar. Bunu da özellikle burada belirtmek istiyorum. Hepsinde temel mantık aynısı olmak zorunda. Prizmaların iki yüzünün kesiştiği doğru parçalarına ayrıt, üç ayrıtının kesiştiği noktaya köşe adı verilir dedik arkadaşlar. Hemen hangi şekilde üzerinde gösterelim arkadaşlar. Tüm hepsini açalım ilk başta, teker teker tanımların üzerinde gidelim arkadaşlar. Öncelikle taban kavramına e, çıkalım.
Buradaki taban kavramı arkadaşlar normalde evimizin tabanı ve tavanı vardır. Yani tavan ismi de olabilir ama e, geometrik cisimlerde alttaki şekle, alt yüzeye biz alt taban, üstteki yüzeye de üst taban ismi adı verilecek arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Buna göre isimlendiriliyordu. Şu an gri ile boyanmış kısım alt taban ve üst taban diyoruz. Köşe zaten kavram olarak da arkadaşlar üç tane ayrıtın birleştiği yer demiş. Öncelikle ayrıt kavramına bakalım. Geometrik şekillerde arkadaşlar, yani üç boyutlularda, üç boyutlu şekillerde kenar ismini kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz onun yerine? Ayrıt ismini kullanıyoruz. Aslında üç boyutlarda kenar demek arkadaşlar. O zaman burası bir ayrıt. Bakın çizdiğim yer ya da aşağı doğru çizdiğim yer bir ayrıt. Buradaki kenar uzunluklarının her birine ayrıt diyoruz biz. O zaman köşe kavramı üç tane ayrıtın birleştiği yer arkadaşlar. Zaten kıvrımlı bir bölge olması gerekiyor. Bu e, prizmalarda şu an bizim öğrenmemiz gerekenlerde doksan derecelerin buluştuğu köşeler olarak da isimlendirebiliriz. Yan tarafta arkadaşlar yan yüzleri arkadaşlar bakın. Yüzler burada yan tarafta olduğu için yan yüz ismiyle isimlendireceğiz bunları. Bu kavramları ilerleyen zamanlarda bol bol kullanacağız. Hemen ilk konumuz dikdörtgenler prizması ile başlayalım. Dikdörtgenler prizması temeldi. Çünkü küp ve kare prizma bunun özel halleriydi arkadaşlar. Ayrıt sayısı, köşe sayısı, yüz sayısı gibi kavramlar var. Bunları ezberlemenizi istemiyorum. Bunlarla ilgili temel mantık oluşturacağız. Temel mantık oluştururken şu anda kapalı bir şekil arkadaşlar. Yani soyut olmayan, saydam olmayan, arkasını göremediğimiz bir şekil var. Bunda bile temel kavramları kafamıza canlandırarak yapmamız önemli. Bize ayrıt sayısını sormuş arkadaşlar. Ayrıt sayısı neydi? Ayrıt kenardı arkadaşlar. üç boyutlarda kenardı. Hemen diyoruz ki üst tabanda dört tane var. Alt tabanda da dört tane var arkadaşlar. dört yukarıda, dört tane de aşağıda var. E, kenarlarda şöyle yüksekliği oluşturan da arka tarafta iki, üç ve dört tane var arkadaşlar. Dolayısıyla ayrıt sayısı kaç diyeceğiz? sekiz diyeceğiz. Köşe sayısını sorduğunda köşelere bakıyoruz arkadaşlar. Köşeler şuralarda dört yukarıda, dört tane de aşağıda var. Toplamda sekiz tane köşe. Yüz sayısı için arkadaşlar bütün dörtgen prizmalarda aklımıza şunu getirin. Zarı getirin. Zarın her bir yüzeyinde e, bulunduğu yüzey sayısı kadar nokta var. Mesela bir, bir de birinci yüzey, iki de ikinci yüzey gibi düşünürsek en büyük sayı zarda altı. O zaman yüz sayısı ne diyeceğiz? altı diyeceğiz. Bunu da şöyle yapalım. bir yukarıda, bir aşağıda, dört tane de etrafta var arkadaşlar. Toplamda altı tane bakın. dört, beş, altı. Bunu biraz daha somutlaştırmak istersek arkadaşlar şöyle yapalım. Buradaki şekilde hemen şunu siliyorum. Buradaki şekilde arkadaşlar ilk ayrıt sayısı demiştik. dört yukarıda var demiştik arkadaşlar. Bakın dört tane yukarıda, dört tane aşağıda ve dört tane de kenarlarda var. Dolayısıyla dört, sekiz ve on iki diyoruz. Köşe sayısı için de bir, iki, üç, dört yukarıda, dört tane de aşağıda olmak üzere sekiz. Yüz sayısı içinde bütün dörtgen prizmalarda, yani alt ya da üst tabanın dörtgen olduğu prizmalarda arkadaşlar toplam altı taneydi. Yine de sayısını sayalım burada e, zihnimizde canlanması için. Üst taban, alt taban, bunlar iki yaptı arkadaşlar. dört tane de etrafında var. Toplamda altı tane yüzü var diyoruz ve yüz sayısı, köşe sayısı ve ayrıt sayısını bu şekilde kafamızda canlandırıyoruz arkadaşlar. Hemen dikdörtgenler prizmasının açınımına da değinmek istiyoruz. Kapalı bir kutu olduğunda açtığımızda bu nasıl görünecek arkadaşlar? Şekilde görülen, e, şekilde görülen dörtgenlerden oluşması gerekiyor. Dikdörtgenler prizmasının açınımında arkadaşlar her bir şekil, şu an renkleri görüyorsunuz. Her bir şekil birer dikdörtgeni gösterecek ve bu dikdörtgenlerde sadece şu anda şu yeşil olanlar göreceksiniz arkadaşlar birbirine eşit, diğerleri birbirinden farklı olması gerekiyor ama ikişerli birbirinden farklı olması gerekiyor. Buradaki sarı ve koyu yeşil birbiriyle aynı, mavi ve kırmızı şekil birbiriyle aynı, açık yeşil ve ko-, e, şuradaki yani haki yeşil dediğimiz ve şu, şu an kalemle gösterdiğim normal yeşil birbirine eşit olması gerekiyor. Şekilde görüldüğü gibi kapandığında kapalı bir dikdörtgenler prizması elde ediliyor arkadaşlar. Bu şekilde açılımını tek bir şekil olarak gösterirsek arkadaşlar yan tarafta göreceksiniz. İsimlendirirken şöyle diyorum, az önce de söylemiştim renk üzerinden. Buradakine A dersem bunun eşiti tam karşı yüzeyinde A şekli diyorum. Yan taraftakine B dersem arkadaşlar hemen onun yanındakine karşı yüzeyi B şekli diyorum. Alt taban ve üst tabanlar C olarak isimlendiriliyor. Şimdi açınım farklı farklı açınımlar çizebilir arkadaşlar. Önemli olan burada alt taban ve üst taban belirlememiz. Bu mantığı kurarsak kapalı şekilde kafamızda canlandırabiliriz. Şu an C'yi tarıyorum arkadaşlar. C'ler birbirinin aynısı. Dolayısıyla C'yi ben şuradaki yüzeyde istediğim gibi oynatabiliyorum arkadaşlar. Sağ ve sol olmak üzere. C şuradaki kenarlara bir numaralı, iki numaralı, üç numaralı ve dört numaralı yüze, e, kenar uzunlukları, yani ayrıt uzunlukları olarak düşünürsem üçe yerleştirirsem nasıl olur diye sorduğunuzda şöyle dikey olması gerekiyor arkadaşlar. Şu C'yi iptal ettiğimi düşünün. C'yi buraya taşıdığımda bu şekilde açınım olması gerekiyor. Siz bunları istediğiniz gibi oynatabilirsiniz. Ya da buradaki C'yi ben arkadaşlar getirip şu ortadaki yere taşıyabiliyorum. Şuraya taşıyabilirim. Yani şu bir numara, iki numara, üç numara ve dört numaradan istediğim yere koyabiliyorum bakın arkadaşlar. Açınımda temel mantığı bunu düşünürseniz hangisi açınımıdır, hangisi değildir tarzında soruları rahatlıkla yapabileceksiniz. Geçtik sonraki kare prizmamıza. dört eş dikdörtgensel bölge olan yan yüz ve iki eş karesel bölgeden oluşan geometrik şekillerdir dedik arkadaşlar. Şimdi üst taban ve alt taban kare prizma olduğuna göre arkadaşlar kare olması gerekiyor. Yani yukarıdaki yüzeyim ve alt taraftaki tabanı çizmek istersem arkadaşlar bunlar birer karedir diyoruz. üç boyutlu halinde ayrıt sayısı, köşe sayısı ve yüz sayısı hepsinde aynıydı ama yine canlandıralım. dört tane yukarıda, dört tane aşağıda ve dört tane de kenarda olmak üzere her birinden dört tane, dört, sekiz, on iki tane ayrıtımız var diyoruz. Köşe sayısı dört yukarıda, dört tane de aşağıda olmak üzere sekiz tane. Yüz sayısı da arkadaşlar yine, e, zardan aklımıza gelsin. Zarın şeklini biraz daha değiştirirsek altı taneydi. bir, iki, üç, dört, beş ve arka taraftaki de altı bakın arkadaşlar. üç buradaki. Burada bak, buradan baktığımızda dört, beş buradan baktığımızda altı da arkadan baktığımızda görebiliriz. Bunu biraz daha soyutlaştıralım arkadaşlar. Şöyle yaparsak yukarıdaki bir numaralı yüz, alt taraftaki iki numaralı yüz, önde arkadakini diyelim bu sefer. Şu arka taraftan baktığımız yüz arkadaşlar üç numaralı yüz. Ters yazıyorum bakın, arkadan baktığımız için bu şekilde görünecek. Buradan baktığımız yüz dört numara. Buradan baktığımız yüz beş numara ve ön yüzde taradığım yüzde altıncı yüz olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Yüz sayısı altı diyebiliriz. Köşelerde zaten saymıştık. dört yukarıda, dört aşağıda, sekiz. Toplamda ayrıt sayısı da dört yukarıda, dört aşağıda, sekiz. dört tane de kenarlarda olmak üzere toplam on iki tane diyoruz. Hemen açınımına bakalım arkadaşlar bunun da. Açınımında, açınımında arkadaşlar şu şekilde izliyoruz hemen. Bu sefer dikdörtgenler prizmasında e, ikişerli olmak üzere üç farklı dikdörtgenim varken kare prizmada şu ortada gördüğümüz kırmızı, mavi, sarı ve beyaz birbirine eş dikdörtgenler olmak zorunda. Yeşiller de kendi arasında eşit olacak. Açınımını görelim arkadaşlar. Bakın zaten burada e, altın sarısıyla çizdiğimiz kareler birbirinin aynısı diyorum arkadaşlar. Bunlara A ve A ismi verdim. Diğerleri hepsi birbirine eşit olmak zorunda arkadaşlar. Yan tarafta dört tane eş yüz birbirine eşit diyoruz. Bu açılım neyin açılımı? Kare prizmanın açılımı. Dikdörtgenler prizmasında yaptığım gibi şuradaki A yüzeyini istediğim gibi oynatabilirim arkadaşlar. A'yı buraya getirebilirim istersem. Bunu iptal edersem ya da bir, bir sol tarafa kaydırabilirim. Bunu iptal edersem istediğim tarzda altı ve üstü oynatabiliyorum. Farklı görünümler bu şekilde elde edilecektir. Küpe geçtik arkadaşlar. Küp de dikdörtgenler prizmasının özel bir haliydi. Neydi arkadaşlar? Her yüzeyi kare olmak zorundaydı. Zaten küp eskiden beri bildiğimiz bir şey. altı tane eş karesel bölge tam zar olarak nitelendireceğimiz şekil bu aslında. Hemen açılımında ya da açılımı demeden önce ayrıt sayısı, köşe sayısı ve yüz sayısı kavramlarına değinelim. Yine aynı sayıları elde edeceğiz. dört yukarıda, dört aşağıda, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ayrıtı var arkadaşlar. Köşe sayısı dört yukarıda, dört tane de aşağıda olmak üzere sekiz tane. Yüz sayısı da zardan aklımızda geldiği üzere altı tane. Hemen biraz daha arkadaşlar bu şeklimizi ne yapalım? Biz saydam hale getirelim daha net görebilmek adına. Getirdiğimizde arkadaşlar ne yapıyoruz? Görüyoruz burada dört tane yukarıda bakın ayrıtımız, dört tane aşağıda ayrıtımız ve dört tane de kenarda olmak üzere dört, sekiz, on iki tane ayrıtımız oluyor. Köşelerimiz yine saydık arkadaşlar sekiz tane. yüz sayımız da zardan aklımıza geliyordu arkadaşlar. Her yüzeye bir sayı yazarsak altı tane yüz elde ederiz. yüz sayımıza altı diyoruz. Küpün açılımı ile ilgili arkadaşlar kısa bu sefer müzikli bir video izleyelim. Bakalım nasılmış. Küpün çok fazla açılımı var arkadaşlar. Toplamda on bir tane açılım var. Burada videoda sanırım yedi tanesi var. Temel mantığı yine aynı arkadaşlar. Küpte daha basit çünkü hepsi kare olduğu gibi olduğu için istediği gibi değiştirebiliyor yerleri.
on bir açınımın hepsini birazdan çizeceğiz arkadaşlar. Yan tarafta göreceğiz. Kapatıldığında küp şekli elde ediliyor. Hepsinde. Birkaç tanesi dışında alt taban üst taban diye belirlersek arkadaşlar onları yine oynattığımızda diğer şekiller elde ediliyor. Temel bilmemiz gereken üç farklısı var aslında. üç temeli bilirsek diğerlerini daha rahatlıkla görebileceğiz. Evet, on bir tanesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsini birazdan yan tarafta vereceğim size. Evet arkadaşlar. Gördüğümüz videoda izlediğimiz bütün açılımlar burada var. Temel aslında arkadaşlar bunların içinde en çok sorulan hangisi diye sorarsanız şu arkadaşlar. Şu birincisi diyebiliriz. Şuradaki ikincisi ve arkadaşlar son olarak da şuradaki üçüncüsü. Bu üç etrafında diğerleri değiştiriliyor aslında. Mesela şu temele bakalım arkadaşlar. Bir tanesi örnek verelim. Şu haç şekline benzeyen de hemen yan tarafa taşıyorum. Aynısını buraya aşağıya çiziyorum arkadaşlar. Çok düzgün çizemeyeceğim ama yine de temel mantığı anlamamıza yardımcı olacaktır arkadaşlar. Şunu çizdiğimizde şu yan tarafta kalanları arkadaşlar şu an üzerine çarpı attıklarım alt taban ve üst taban olsun diyorum. İstediğim gibi oynatabiliyordum arkadaşlar alt taban ve üst tabanı. Mesela ikisini de birer yukarıya koydum. Yani bir birim yukarıya bir birim yukarıya taşıdığımda şu şekli elde ediyorum bakın. Şu olmuş oluyor. Bu hangi şekil? Tabii ki de birinci şekil arkadaşlar. Bakın onu elde etmiş oluyorum. Ya da bunu ne yaparım? İptal ederim şuradakini. Şu an X koyduğum yer arkadaşlar. Yani çarpı koyduğum dursun. Diğer yan taraftakini şuradaki yuvarlak nokta koyduğumu bir alta koyuyorum. Alta yerleştirdiğimde şunu iptal ettiğimizde arkadaşlar bakın şu şekil elde ediliyor. Biraz kalınlaştıralım daha net görülsün. Hangi şekil bu? İkinci şekil bakın. Yani temel olarak şu tik attıklarım hepsi diğerlerinin dönüşümünü sağlıyor arkadaşlar. Bu üç tanesini bilirsek diğerlerini de rahatlıkla görebiliriz. Bunu Z harfi gibi kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Aslında bu üçüncü de bundan çıkıyor arkadaşlar. Temel mantığı bu ama yine de bilmenizde Z harfi diye değiştirmenize gerek kalmayacaktır. Şurada da arkadaşlar ikişer katlı merdiven şeklini görüyorsunuz. Gayet kolaylıkla yapabileceğiniz sorular olacaktır. Diğerleri de bununla ilgili arkadaşlar. Bir de şu var. Bunu da eklemek istiyorum. üç değil de dört tane olsun. Şunda da arkadaşlar üçe üçlük iki merdiven toplam altı yüz ya da ikiye ikişerli üç merdiven şeklinde de kodlayabiliriz açılımlarda arkadaşlar.
Şimdi aşağıdakiler hangisi dikdörtgenler prizmasının açınımı değildir demiş. C şıkkını işaretlemiş. Neden değil bakalım arkadaşlar. Alt ve üst taban belirliyorum kendime. Belirledim arkadaşlar. Öncelikle bunlar dikdörtgen mi bakalım. iki birim burada, üç birim burada. Evet dikdörtgen. iki birim burada, üç birim burada birbirine eş. Evet bu sağlar. Bir de A, A, B, B yapmıştım arkadaşlar. Evet A'lar kendi arasında, B'ler kendi arasında eş. O zaman bu dikdörtgenler prizması. Hemen buradaki B seçeneğine bakalım arkadaşlar. Alt taban ve üst taban olarak belirliyorum. bire iki, bire iki diyorum arkadaşlar. Birbirine eş. Hemen C'lerimi yerleştirdim bunun üzerine. Bu A, A bir boşluk bırakıp A dedim. Alt ve üst taban olarak gelecek ya da karşılıklı yüzler olarak düşünün. Burasına da B, B dedim. Bunlar da kendi arasında eşit. Bu da olur. C seçeneğine bakalım. Bakın arkadaşlar buradaki alt taban, üst taban olsun. Buradaki alt taban olsun. Zaten bunlar birbirine eşit değil. Öncelikle buradan eleyebilirim. Ya da buradaki ikiye ikilik bir kare oluşturdu arkadaşlar. Tabanlara göre isimlendiriliyordu. Hadi şöyle olsaydı, alt taraftaki de eşit olsaydı. Şöyle deseydim bu bir kare prizma oluştururdu. Dolayısıyla C seçeneği bizim dikdörtgenler prizmasının açınımı değildir diyoruz arkadaşlar. Biraz da problem tarzına geçelim. Bir yüzünün alanı dokuz santimetre kare olan küpün üç farklı açınımını çizin demiş arkadaşlar. Hemen üç boyutlu bir şekil çiziyorum burada. Şu küpüm olsun benim arkadaşlar. Küpü çizdim. Bir yüzünün alanı dokuz, ön yüzünün alanı dokuz olsun taradım. Yan tarafa taşıyorum arkadaşlar. Burası dokuz santimetre karelik bir tane kareydi. Dörtgenler konusunda görmüştük arkadaşlar. Karenin alanını nasıl buluyorduk? Kenar uzunluklarını çarparak. Yani A çarpı A'nın dokuz olduğunu buluyoruz. Hangi aynı iki sayının çarpımı dokuz eder? Tabii ki de üç arkadaşlar. Dolayısıyla bir kenarı üç santimetre, yani üç birim arkadaşlar. Kareli zeminde birim olarak yapacağım bunu. Açılımını çizin dediğimde hemen şu şekillerden istediğiniz çizebilirsiniz. Temel üç tanesi demiştim en çok sorulan. Bunlar da arkadaşlar daha farklarını da çizebilirsiniz. on bir farklı çözüm çizimi var. Bunlardan üç tanesini çizmeniz yeterli olacaktır bu tarz bir soruda. Aşağıda verilen açılımların kapalı hallerinin isimlerini altlarına yazınız demiş arkadaşlar. Alt taban ve üst taban belirledim kendime. Bununla bu birbirine eşit arkadaşlar, artık A, B, C demem. Bununla bu eşit birbirine. Bunlar bir kare. O zaman bu nedir? Bir kare prizmadır diyorum. Yan tarafa geçtim. Buradaki bir dikdörtgen, buradaki de bir dikdörtgen. Şunlar kendi arasında, bunlar da kendi arasında eşit. Dolayısıyla bu nedir? Dikdörtgenler prizması diyorum. Dikdörtgenler prizması ismini alıyor. Son olarak arkadaşlar hepsi birbirine eş altı tane kare varsa hiç düşünmeden küp diyorum arkadaşlar. Açınıma bakıyorum. Alt taban, üst taban var arkadaşlar ya da Z harfini gördük burada. Bunu istediğim gibi oynatabiliyordum. Ortadakiler de nedir? Ortada yan yüzleri oluşturacak. Dolayısıyla bu da küpün açılımıdır diye kontrol etmiş oldum.
Şimdi yüzey alanlarını teker teker, az önceki soruda yüzey alan sorusuydu. Teker teker bakalım, inceleyelim bunları da. Dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı nedir diye sorduğunda bir formülü var. Formülü ezberlememize gerek yok arkadaşlar. Aslında şöyle bir formül oluşturacağız burada. Ön yüzün alanı sarı yüzün alanı arkadaşlar bir dikdörtgen olduğu için uzun kenarı A, kısa kenarı C olan bir dikdörtgen. Kısa ve uzun kenarı çarptığımda A çarpı C diyorum arkadaşlar. Bu ön yüz için, yani yan yüz için. Bunun bir de arka tarafında var arkadaşlar aynısından. Dolayısıyla bunlardan kaç tane var? iki tane var. Artı yan yüze bakıyorum, mavi yüze. Yüksekliği C. Bir tane dikdörtgen bulduk. Uzun kenarla kısa kenarı çarptığımda B çarpı C'den kaç tane var? Bir burada var. Bir de sol tarafta var. Çarpı iki tane bunu ekliyorum. Artı alt taban ve üst taban eklemem gerekiyor. Uzun kenarı A birim. Kısa kenarı şuradan buluyorum arkadaşlar. Bakın burası da B. A çarpı B'den kaç tane var? Üst taban ve alt taban iki tane var. Bunun uzun formülü, tabi bunu düzenleyebiliriz. Bunu ezberlememize gerek yok arkadaşlar. Gerek yok. Ne yapacağız biz? Teker teker şu yaptığımız işlemleri bulup toplayacağız. Birazdan sorularda daha, daha net bunu göreceğiz arkadaşlar. Açınım üzerinden de gidebiliriz ama açınım biraz daha ilerleyen senelerde daha çok yapacağımız işlem olacak. Hemen kibrit sorusuna bakıyoruz. Yandaki kibrit kutusunun eni beş, boyu sekiz santimetre ve yüksekliği iki santimetredir. Bakın üç tane arkadaşlar uzunluk verdi bize. üç boyutlu, yani geometrik bir cisim verdi bize. Bu prizmanın dış yüzeyinin alanlarının toplamını, yani bu kibritin ne kadar demiş. Hemen kibritimi büyüttüm arkadaşlar. Şekil üzerinde istediğim uzunluğu istediğim yere yerleştirebilirim ama biraz mantıklı yerleştirmek istiyorum. Eni beş, boyu sekiz, yüksekliği. En olarak burayı seçtim arkadaşlar beş. Boy olarak burayı seçtim sekiz. Yüksekliği de arkadaşlar iki olarak seçtim. Buna göre demiş bu kibritin dış yüzeyinin alanını. İlk önce kibriti sürttüğümüz şu yakıcı alan arkadaşlar, bunu bulurum. Ne yaparım hemen? Bunu iki ile sekizi çarparak bulabilirim. iki kere sekiz kaç yapar? on altı. altıya yazıyorum. Bundan kaç tane var? iki tane var. Bir burada var. Bir de sol tarafta var. Kibritte on altı ile ikiyi çarptığımda otuz iki olarak buldum. Şimdi yan ateş yakılan kısımları bulmuş oldum. Ön yüzleri kibritin açılan kısımlarını buluyorum arkadaşlar. Bundan da iki tane var ama şöyle bakıyorum. Şurada iki santimetre yükseklik, iki santimetre kısa kenar, uzun kenarda beş santimetre. beş çarpı ikiden on gelir buranın alanı. Bundan kaç tane var? Şöyle yazalım. ondan da bir burada var. Bir de arka tarafta var. iki tane yirmi olarak bulduk. Artı arkadaşlar üçüncü olarak da markanın yazılı olduğu yerin, yani üst taban ve alt tabanı buluyorum. Bu e, kısa kenarı beş, uzun kenarında arkadaşlar sekiz olarak düşünürsem tamamı kaç bulunur? kırk bulunur. Kaç tane var kırktan? iki tane var. O da kaç yapar? seksen yapar arkadaşlar. Bunların hepsinin toplamı yüzey alanı verecektir. O zaman seksen, yirmi ve otuz ikinin toplamından yüz otuz iki santimetre kare olarak bu kibritin yüzey alanını bulmuş olduk.
Kare prizmanın yüzey alanında arkadaşlar alt taban ve üst taban kare olduğu için arkadaşlar yine formül oluşturalım. Diyelim ki alt taban A çarpı A'dan kare olduğu için A çarpı A. Bundan kaç tane var arkadaşlar? Bir aşağıda var. Bir de yukarıda kırmızı yer var. iki tane var diyorum. Artı. Yan yüzeylere bakıyorum. Hepsi birbirine eş olan kaç tane arkadaşlar? Bakın dört tane e, dikdörtgenim var. Kısa kenarı A, uzun kenarı B. A çarpı B'den kaç tane var? altı tane var diyorum. altı çarpı A çarpı B diyorum. Bunun sonucu bana yüzey alanını verecek ama yine ezberlemiyoruz. Buna da gerek yok. Teker teker kendi kafamızdan bunu bulmamız gerekecek arkadaşlar. Hemen sonraki slaytımızda şu soruya bakalım. Aşağıdaki kare prizma şeklindeki bir oyun kutusunun dış yüzeyini hediye paketiyle kaplamak isteyen Akif Bey kaç santimetre karelik alanı kaplar demiş. Bir de küçük bir not düşmüş. Hediye paketi dış yüzeyi hiç artmadan veya eksik kalmadan kaplanmaktadır demiş arkadaşlar. Alt taban ve üst taban kareydi. Şunu biraz daha arkadaşlar saydamlaştıralım. Şöyle yapalım daha net görebilmek adına. Alt taraf ve üst taban kareydi. ona on arkadaşlar. Tüm kenarları eşittir karenin, bunu biliyorum. Alt tabanı buluyorum ilk başta. on kere on yüz. Bir de yukarıda var aynısından arkadaşlar. Çarpı iki diyorum. Eşittir iki yüz santimetre kare olarak buldum alt taban ve üst tabanı. Şimdi yüksekliğini yirmi beş demiş. Şurası yirmi beş. Alt tabanında on olduğunu biliyorum arkadaşlar. O zaman bir tane yan yüzün alanını buluyorum. on çarpı yirmi beşten kaç yapar arkadaşlar? iki yüz elli santimetre kare yapar. Bu bir tanesi. Bundan kaç tane var arkadaşlar? altı tane yan yüzü var demiştik. İki, pardon dört tane var arkadaşlar burada. Az önceki videoda da yanlış yazdık galiba. Şurada üç, burada da dört, toplamda dört ile çarpıyorum. Bir tanesi iki yüz elli ise dört ile çarptığımda ne yapıyor? bin santimetre kare yapıyor. Bu ikisini topladığımızda bin iki yüz santimetre kare olarak buluyoruz. Önceki videoda da arkadaşlar, önceki slaytta da şuraya geçelim. Şundan dört tane var diyor, düzeltiyorum arkadaşlar. dört tane A çarpı B'den var. bir burada, iki burası, üçüncüsü burası, bir de arkada dördüncüsü var diye düzeltelim. Öyle geçmiş olalım, hata olmasın. Küpün yüzey alanını buluyoruz arkadaşlar. İşlerinde belki de en basiti bu. Çünkü bir tane yüzeyin alanını buluyoruz. Bir tanesi mesela şu mavi yüzü bulalım arkadaşlar. A çarpı A'dan buluyoruz. Kaç tane vardı bundan? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane A kare şeklinde bulabiliriz. A kare ne demekti? Üslü sayılardan hatırlayalım. A çarpı A demekti. Yani altı çarpı A çarpı A şeklinde bulabiliriz. Kenar uzunluklarını çarpıp altı ile çarparız. Aşağıdaki zeka küpün küpünün üzerindeki renklerin bulunduğu kareler birbiriyle eşit boyutta olup bir rengin kenar uzunluğu bir santimetredir demiş. Buna göre tüm küpün dış yüzeyini ölçmek isteyen Zeynep sonucu kaç bulur demiş arkadaşlar. Rengin kenar uzunluğu, yani bu rengin bulunduğu yerin kenar uzunluğu kaçmış? birmiş arkadaşlar. O zaman her biri bir dersek toplamda küpün bir kenarını kaç buluruz? üç buluruz. E kare olduğu için burası da üçtür deriz. Biraz soyutlaştıralım arkadaşlar bunu. Yine saydamlaştırıyorum.
Saydamlaştırdığımızda daha net göreceğiz bunu. Burasını üç bulduk arkadaşlar. Şuraya yazdım üç. Burayı da üç buldum. O zaman ön yüzün alanını bulmak için ne yaparım? üç ile üçü çarptım, dokuz. Bir tanesi dokuz ise altı tane vardı. O zaman elli dört santimetre kare olarak buluyoruz arkadaşlar bu zeka küpünün yüzey alanını. Evet, geometrik cisimler bu kadardı arkadaşlar. beşinci sınıf konularını bitirmiş olduk bu sayede. Eksik kaldığınız, hissettiğiniz konulara dönüp bakarsınız. Bunlarla ilgili soru çözmeyi ihmal etmiyorsunuz. Takıldığınız yerde dönüp bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. altıncı sınıfta görüşmek üzere.